Göz alabildiğince uzanan bitki örtüsünün içinde sırlarla dolu bir dünyaya adım atmaya hazır mısınız? Birazdan görecekleriniz dünyanın en büyüleyici keşiflerinden biri olan doğanın gizli bir harikası.
Aslında bu doğa harikasını yerel halk bilse de Antalya'da yaşayan birçok kişinin burayı bilmediğini söyleyebilirim. Etraf tamamen vadiyle çevrili bu şelale oldukça güzel bir doğa harikasına sahip.
Burası sahilin otuz kilometre kuzeyinde bulunan doğal süreçler sonucu oluşmuş bir havuz. Sizlerle beraber ayak basılmamış bu topraklarda dikkatli bir şekilde ilerleyerek bölgeyi bulmaya çalışacağız. Bölgeye gidişi gösteren herhangi bir tabela veya bir işaret bulabilmek mümkün değil. Bu yüzden bölge halkından aldığımız bilgilerle ilerleyerek bu yere gitmeye çalışacağız. Ancak sizler için buranın koordinatlarını aşağıdaki açıklama kısmına bıraktım. Konumu kullanarak bizden daha kolay bulabilirsiniz. Mutlaka videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Ben Ahmet Akbıyık. Hazırsanız video başlıyor. Nehrin oluşturduğu akustik sesle beraber yolculuğumuza başlıyoruz. Yolumuz uzun. Bir an önce bölgeye ulaşmak ve gördüğümüz her şeyi sizlere aktarmak istiyoruz. Oluşan akarsuyun seviyesi oldukça düşük. Bu sebeple akıntının üstüne koyulmuş küçük boyuttaki taşlar sayesinde nehrin karşısına geçebiliyoruz. Buradaki akarsu birkaç yüz metre ötedeki başka bir göletten gelmekte. İlk çekim yaptığımız gün pazar günü olduğu için buradaki akarsuyun kenarında piknik yapan insanların park ettiği araçları görebilmek mümkün. Nehrin kenarında sıklıkla antik dönemden kalan yapıları ve üzerinde oluşmuş yosunları görebilmek mümkün. Yapıdaki giriş kapısının yerin altında kaldığını görebiliyorsunuz. Bölgenin yakınında çok sayıda antik kent olması yapılardaki yaşanmışlığın bir örneği olarak karşımıza sürekli çıkmakta. Bu, dere yatağındaki erozyonun büyük ölçüde olması ile ilişkili olası bir durum. Yolculuğumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Mesafe daha var. Doğanın doğal süreçlerle oluşturduğu bu yerler, insan ayaklarının nadiren bastığı, doğanın hakim olduğu uzak diyarların köşelerinde yer alan gizli cennettirler. Onlara ulaşmak için kat ettiğiniz yol, kendinizi doğanın eşsiz kuşatmasında bulmanıza olanak tanır. Bu yolculuk sadece fiziksel değil, aynı zamanda ruhsal bir keşif yolculuğudur. Şelaleye doğru yaklaştıkça artan su sesi ve kuşların cıvıltısı adeta kulaklarımızda huzuru deneyimletir gibiydi. Kuşların sesi, ağaçların esintisi, suyun kendi ezgisiyle birleşerek doğanın eşsiz harikasını ortaya çıkarabiliyor. Yaptığımız çekim şartları gereği bizim için oldukça yorucu bir yolculuk olsa da sizler için elimizden geldiğince gördüklerimizi aktarmaya çalışacağız.
Burada yüzyılı aşkın bir süredir hayatta kalmış ancak içi oyulmuş bir ağaç olduğunu görebiliyorsunuz. Bunun sebebi şimşek sırasında paratoner etkisi gören ağacın yıldırım altında kalmasıyla alakalı. Eğer yıldırım yakın bir zamanda düşmüş olsaydı ağacın içindeki kömürleşmiş tabakayı görebilirdik. Ancak bu yıldırım çok eski bir zamanda düşmüş olmalı ki zamanla yanmış tabaka ağaç tarafından onarılmış. Doğanın acımasız şartlarında yolumuza devam ederken gizli bölgeye oldukça yaklaştık. Attığımız son adımlarla artık ulaşmak istediğimiz yere vardık. Suya girmek için gerekli hazırlıkları yapıyorum. Dalış maskesi bu durumda çok önemli. Çünkü şelalenin dışarıdan görünen eşsiz güzelliği olduğu gibi suyun altında da bir o kadar daha güzellik olduğunu düşünüyorum. Havanın da soğuk olmasıyla vücudumun üşüyen dış katmanı neredeyse suyla aynı ısı seviyesine gelmiş. Bu yüzden ilk dakikalarda suyun soğukluğunu anlayamıyorum.
Çok soğuk, girecek gibi değil.
Evet, su aşırı derecede soğuk. Bulunduğumuz rakımdan da kaynaklı su ısısı on derecenin altında. Bununla birlikte soğuk suyun yavaş yavaş vücuduma etki etmesi sonucu soğukluğun şiddetini anlamaya başlıyorum.
Aşırı derecede soğuk su. Girecek gibi değil. Girmeye çalışıyorum ama ayaklarım şu an sızlıyor. Vücudum soğuktan dolayı üşümüyor şu an ama ayağım sızlıyor. Daha da ilerlemeye çalışıyorum ama sızlıyor. Yavaş yavaş gireceğim.
Sudan şimdilik çıkıyorum çünkü soğuk su bacaklarımda şiddetli kas ağrılarına neden oldu. Ancak tekrardan buraya gireceğim ve sizler için bu suda yüzeceğim. Hava durumu hiç de iyi değil. Dakikalar içinde havadaki bulutlar yüzünden güneş ışığı kesilerek ortam bir anda kararabiliyor.
Güneş yine gitti, bulut geldi.
Böyle bir durumda soğuk suya girmek tehlikeli olabilir. O yüzden biraz bekleyerek havanın düzelmesini ve güneşin eşsiz ışığının tekrardan gelmesini umut ediyoruz. Beklediğimiz gibi oldu. Havadaki bulut seviyesi yön değiştirerek güneşin önünden çekildi. Bu sayede doğanın güzel harikasını tekrardan canlı bir şekilde görebilmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Soğuk suya adapte olabilmek için kafamı ve tüm vücudumu sokuyorum. Bu noktada vücudumu su ile aynı seviyeye getirerek bir an önce alışmak istiyorum.
Şöyle baksanıza, çok güzel değil mi? Bir yandan şelale akıyor, bir yandan yüzüyoruz ama keşke sıcak havalarda gelebilseydik. Belki sıcak havalarda da geliriz. Ama soğuk havada geldiğim için şu an bayağı bir donuyorum. Birazdan hipotermi bile geçirebilirim belki. İnanılmaz derecede soğuk.
Doğanın eşsiz harikasında böyle bir yere gelebilmek bayağı bizim için büyük bir şans aslında. Yerimde de durabilsem. Antalya'da bu gibi gizli güzel yerler var. İnsanların az bildiği, çok kişinin de bilmediği. Ancak tabii böyle yerlere geldiğinizde bu tür yerleri temiz bırakmanız lazım. Biz gördük ki bizden önce gelen insanlar buraları hiç temiz bırakmamış. Bakın yerin dokusu.
Yerin dokusu suyun aşındırması sonucu şelaleden akan kaya parçacıklarından oluşmakta. Ancak suyun tatlı olması zemindeki yosun oluşumlarını da beraberinde getiriyor. Suyun altına baktığımızda meraklı balıkların beslenme umuduyla ayaklarıma kadar geldiğini görebiliyoruz. Bu balıklar tatlı sularda yaşayan etçil türdeki alabalıklar. Ancak korkmamızı gerektiren bir durum yok. Bu balıkların herhangi bir yırtıcı özelliği yok. Sadece su üstündeki sinekler, böcekler ve solucan ile beslenen türler olduğu bilinir.
Balık popülasyonu da var, alabalık var. Bir insan eli kadar büyümüş boyutlarda. Çok büyük değil, avlanacak boyutta değil, onu söyleyebilirim. Kesinlikle balıkları da avlarken gerekli boyutlara gelmeden avlamayın. Küçük balıkları geri salmayı mutlaka unutmayın.
Burada su üstünde yatmaya çalışıyorum. Ancak suyun tuzlu olması kaldırma kuvvetini büyük ölçüde düşüren önemli bir etken.
İnanılmaz derecede güzel şu an su. Yani vücudum alıştığı için bana normal geliyor ama ilk girdiğim zaman çok kötü titriyordum. Şu ileriden gösterebilir miyim bilmiyorum da kurbağalar falan da atlıyor. Hayatlarında yengeçler de var. Yani yengeç zaten insandan kaçan bir canlı. O yüzden yani üstüne basma gibi bir durumunuz yok. En ufak bir sinyal algıladı mı roket gibi kaçıyor. Vücudum bayağı soğudu. Vücudumu hissetmiyorum yani. Hava güneşsiz olsa hipotermi geçirebilirim. Ama havanın güneşine güveniyorum şu an.
Hava şu an ne kadar güneşli olsa da suyun soğukluğundan ciddi anlamda donduğumu söyleyebilirim. Öyle ki artık yavaş yavaş vücudumun uyuştuğunu ve kas spazmları geçirdiğimi hissederek sudan çıkıp belli bir süre ısındıktan sonra geri girmeyi düşünüyorum. Bu şelaleler sadece güzellikleriyle değil, aynı zamanda doğanın yaşam döngüsüne olan katkılarıyla da önemlidirler. Sular bitkileri, hayvanları ve hatta insanları besler. Etrafındaki yaşamı canlandırır ve hatta doğanın dengesini korur. Bu gibi yerler sadece birer doğa harikası değil, aynı zamanda insanın doğaya olan bağını ve onunla kurduğu mistik ilişkiyi anlamasına yardımcı olan birer mucizedir. Ancak unutmayalım ki bu doğal hazineleri ziyaret ederken doğanın kendi hakimiyetinin korunmasına saygı göstermeli, temiz tutmalı ve bu konuda oldukça titiz olmalısınız. Çünkü doğanın sırları ancak onu koruyup kolladığımızda sonsuza kadar bizimle olabilir.
Ne kadar dalmak istesem de su seviyesi insan boyunu aşmayacak kadar düşük. Bu yüzden çok da derine inemeden sudan çıkmak durumunda kalıyorum.
Şelalenin olduğu bölge çok derin değil yani. Su seviyesi düşük. İnsan boyunu geçmiyor. Oldukça güzel bir yer ya. Mutlaka buraya gelmenizi tavsiye ederim.
Keşfimizin sonuna doğru yaklaştık. Günü mutlu bitirdiğimi düşünür bir şekilde sudan çıkarken birazdan olacak kötü şeylerden habersiz sakin adımlarla ilerlediğimi görüyorsunuz.
Arkadaşlar gidiyorduk, çekim bitti. Ama işte talihsiz bir şey oldu. Gimbal'ı yere düşürdüm. Bak çek şöyle. Şu şekilde gimbal yere düştü. Bayonet mayonet koptu. Lens gitti. Böyle bir şey oldu. Yani bayonet de kırıldı herhalde. İnşallah kamerada bir zarar yoktur ama lens gitti yani. Onu söyleyebilirim. Yani masrafımız büyük bugün.
Evet arkadaşlar, videomuz burada son buluyor. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Sizler için tarihi araştırma ve keşif yaparak hazırladığım bu videoların devamı için kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ancak sadece sizin sayenizde bu videoların devamı gelebilir. Ben Ahmet Akbıyık. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.